Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çiftliğimizi tanıtacağım ve e, yukarıdaki süs hayvanlarımızın temizliğini yapacağız. Kucağımdaki Pamuk çiftliğimizin koruyucusu, asil bir Tonya finosudur. Bu şekilde kabinlerimiz var. Bu kabinlerde e, süs hayvanları olacak. Yani süs hayvanı derken kanatlı çeşidinden çeşit çeşit ırklar olacak. Bu da köpeğimiz Boncuk. Bu da Pamuk. Pamuğu şöyle bırakayım. Burası çiftliğimizdeki küçükbaş hayvanımız olan Üzüm'le eşi Yumoş'un evi. Şöyle gelir misin kamera? Burası çiftliğimizin küçükbaş hayvanı olan Üzüm'le eşi Yumoş'un evi. Mineral taşı, su içme yeri. O da yem kabı. Bu şekilde on on beş tane kabin var. Böyle devam edelim. Bu kabinde e, civcivlerimiz var. Bunlar büyüdüler. Annelerinden ayrıldılar. Ayrı bir yerde besliyoruz. Boncuk gel kızım. Aşırı yağmurluydu. O yüzden biraz çamur ortalık. Hayvanlarımı yeni salıyorum. Burada da sülünlerimiz var. beş tane toplamda. Onların barınağı da burası. Onlar dışarı çıkamıyor. Onlar için ayrı bir yer daha yapacağım. Şu anlık buradalar. İki gündür bayağı yağmur yağdığı için aşırı derecede çamur. İki gündür de hayvanlarımızı dışarı salmadık. Burada hindilerimiz var. beş adet. Gelin bakalım. Gelin gelin gelin. Bunların yerini temizleyeceğim şu an. İçerisi bayağı kirlenmiş.
Önce bütün zemini sıyırıyorum. Sonra, sonra odun külü dökerek zemindeki bakteri ve mikropları kırıyorum. Sonra üzerine de saman döküyorum. Temiz oluyor. Şimdilik bu şekilde çekiyorum. Sonra çuvallayacağım. Bu şekilde çuvallara doldurarak fındıkların diplerine bırakıyorum. Suni gübre almıyorum. Bu temizliği haftada bir yapıyorum. Her zaman yapmıyorum yani. Bazen iki haftayı da buluyor. Çünkü e, ıslandığı zaman, yani daha kullanılamaz hale geldiğinde yapıyorum diyeyim yani kısacası.
Biraz hindilerden bahset.
Beslediğim için bu kabinde hindiler de çok narin hayvanlar. Onların ayakları ıslandığı zaman veya soğuk havada, yağmurlu havada kolay hasta olabiliyorlar. O yüzden bunlara daha sık sık temizlemek zorundayım. Şu an zemindeki Şu yukarıda da tavuklarım var, onları da göstereyim. Bu kabinde Trabzon Gugulu'muz, e, Lohman Brahma'mız, İsvecimiz, orman horozumuz, yani çeşitli tavuklar var. Bunları ayrı kabinde besliyorum bu şekilde. Bunların ayrı ayrı yine diğer on on beş tane kabinimiz var burada. Bunlardan birer çift halinde yerleştireceğim oraya. Yani buradaki çiftliğimiz e, turizm amaçlı genel olarak. Şöyle içeri gel kamera. Çıkın çıkın çıkın. Ördek de var burada bir tane. Onlarla beraber kardeşler. Bunlar da iki gündür çıkmamıştı, o yüzden bayağı heyecanlılar. İki tane de yumurta bırakmışlar sağ olsunlar. Yumurtaları alalım oradan. Üzüm al oğlum. Al. Bu da üzüm. Bu da eşi Yumoş. Bebek bekliyoruz. Al. Al oğlum. Hayır Pamuk, sen yemezsin bunu ya. Hayır Pamuk. İki tane ördeğim var. Yaklaş. Oradan çek. Uzun saçlı olan erkeğidir. Arkadaki beyaz olan dişisi. Havuzları kirlenmiş. Onların da havuzlarını değiştireceğim.
Onlara da farklı bir kabin yapmayı düşünüyorum. Sürünlerle beraber içinde havuz olan bir yer yapacağım. Buradan çıkartacağım yani onları. Daha büyük bir alan. Daha gezebileceği bir alan. Sizin de bu, sizin de bu konuyla alakalı bir yorumunuz varsa, fikriniz varsa siz alabilirim yorumlarda. Yani bu konularda daha amatörüz. Bunların cinsini bilen yorumlarda belirtsin. Kabini göster. Evet, bu kabinde de e, diğer civcivlerden bir hafta önce çıkan civcivlerimiz var. Bunlarda da dokuz adet. Biraz daha yaklaş kamera.
Diyeceğim şimdi yaklaşırken.
Yukarıdaki tavuklar vardı ya. Az önceki gösterdiğim o tavukların yumurtalarından çıkan mesela Trabzon gugurlusu, İsveç e, köy tavuğu diye tabir ediyorum. Bu aşağıda çiftlikte beş yüz tane tavuk var. Onları komple buradan yapacağım yani. Onun altyapısını oluşturuyorum şu an. Hafif bir korktular. Şimdi onları dışarı salayım. Gel. Burada büyükbaş hayvanlarım var. üç tane. Burada ne zaman isterlerse gelip yemeğini yiyorlar. Acıktıklarında geliyorlar. Doyduklarında gidiyorlar. Şu anda bahçede geziyorlar. Yani üç dönüm bir alanları var burada. Tamam. Evet arkadaşlar. Büyükbaş hayvanlarım da burada. Yukarı çıkmasınlar diye böyle kendim ahşaptan çit çektim.
Yukarı çıkıp diğer kabinlere zarar veriyorlar. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Bunlar da büyükbaş hayvanlarım. Bu baba, bu anne, bu da yavru. Babayla bayağı bir videolarımız var zaten. Yani benim boyum bir doksan. İşte ne kadar büyük olduğunu görebilirsiniz. Koca, koca cüsseli olabilir ama gayet uysaldır. Bunların hepsi sevgi gösterisi. Tamam oğlum, tamam. Tamam, ben de seni seviyorum. Tamam Ato. Dur oğlum. Dur. Tamam dur. Dur. Tamam kaşıksın orası senin. Dur. Dur dur. Hemen güreşme derdine düşme dur. Hep kaşınacak olmuşsun ya. Bu kadar yaramazlık yapma dedim sana. Bak hep çamur olmuşsun. Hayır. Gelme. Bak kızacağım sana. Burada da iki adet peteğim var. Arı peteğim. Kendi balımızı veriyor. Şükür olsun. Dışarıya da verdik. elli kilo bal aldık bu sene. Şu anda kış şeyine girdiler. E, kış moduna girdiler. Az önce bahsettiğim gibi hindilerim bekçi gibi hiç yanımdan ayrılmıyorlar. Böyle koruma halinde geziyorum yani. Önce bu özelliklerini bilmiyordum. Hemen bakın nasıl saldırıyor köpeğe, gördünüz mü? Ee, sahiplendikleri için beni kıskanıyorlar. Dışarıdan başka biri yanaştığında hemen saldırıya geçer. Burada beş yüz adet tavuğumuz var. Onları şimdi tahliye ediyorum. Onlar da iki gündür içeridelerde aşırı yağıştan dolayı. Savaş başlasın. Hadi gel gel. Hadi kızlar hadi.
Şurada hayvan gübresi bıraktım. Onları yiyorlar şu an. Yani doğal beslenmelerine önem gösteriyorum. Ama aşırı yağmur yağdığı için etraf çamur. İki gündür de içeridelerdi. O yüzden dışarı salma, salmam lazım. Yani salma. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup beğeni bırakmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda beş yüz tavuk kaç para kazandırır? Ne kadar yumurta verir? Bu işe girilir mi? Kar var mı? Onunla alakalı videolar çekeceğim. Görüşürüz.